Merhaba Boğa Burcu ve Yükselen Burcu Boğa alanlar. Mayıs iki bin yirmi dört etkilerine dilerseniz hep beraber bakalım. otuz Nisan tarihinden itibaren görmüş olduğunuz Mars on ikinci evinizde Koç burcunda seyahatine başlayacak. dokuz Haziran iki bin yirmi dört tarihine kadar buradaki seyrine devam edecek. Mars on ikinci evde hedeflerinizi araştırma ve kendinizi hazırlama dönemidir. Kendi özelinizde kalmak isteyebilir, kendinizi sosyal hayattan soyutlama ihtiyacı hissedebilirsiniz. Başkalarıyla paylaşmak istemediğiniz meselelerinizle meşgul olabilirsiniz. Bilinçsiz davranış kalıpları kendinizi savunma şeklinizi etkileyebilir. Geçmişte öğrenilen davranış kalıplarına göre, hatta bilinçaltı kayıtlarına göre hareket etme eğilimi görülebilir. Pasif agresif bir ruh hali ortaya çıkarabilir. Bazıları bu aşamada uykusuzluk problemi yaşayabilir. Daha aktif bir rüya görme, görme hali de oluşabilir. Hayal gücüne dayalı sanatsal eserlerin yaratım süreci için çok etkili çalışır. Aynı zamanda yurt dışı bağlantılı işler, uzaktan erişimle yapılan eğitim ya da ticaret gibi işler, sağlık sektörüyle alakalı ya da ruhsal şifalanmayla ilgili mesleklerde yüksek bir ivme yaratabilir, potansiyelleri artırabilir, başarı grafiğini yükseltebilir. Ayrıca geçmişte öfkeli olduğunuz kişilere rastlayabilir ya da bu kişilerden haber alabilirsiniz. Bazıları ise gizli gizli piyonlar kullanarak size düşmanlık ya da ihanet etme planları yapabilir. Endişeleri yenilmemek adına ruhsal şifalanma ya da terapilerle ruhunuzu güçlendirmek için çok güzel zamanlardır. Uzakta bulunan erkek kardeş ya da erkek kardeş figürü taşıyan kişilerle ilgili bir gündemi de işaret edebilir. Bunun dışında sağlık sorununuzu hallettiğiniz ya da hamilelik süreçlerinizle ilgilenmeniz gereken bir dönemi gösterebilir ya da bunlarla alakalı bir e, gündemi de oluşturabilir. Aynı zamanda bunu da eklemiş olalım. Hemen sonrasında ise sizin burcunuzda bir yeni ay gerçekleşecek. Yeni aylarda neydi? Yepyeni başlangıçların habercisiydi. on sekiz derecede gerçekleşecek. Bunu da e, unutmadan belirtelim. Dediğim gibi sizin hayatınızla alakalı çok önemli bir e, yeni e, durum gelişecek. Çok çok önemli. Neden derseniz bakın sizin burcunuzda Uranüs e, transit halinde. E, Jüpiter şans, bolluk ve bereket gezegeni. Jüpiter e, sizin büyümeniz, gelişmeniz adına e, size destek olmak için burada. E, Uranüs de sürprizleri gösteriyor. Dolayısıyla böyle sürpriz bir şekilde güzel bir şans elde edebilirsiniz bu yeni ayla beraber. Özellikle Venüs'ün de sizin burcunuzda olması bunu böyle rahat bir şekilde yapabileceğinizi gösteriyor. Ve dikkatleri üzerinize çekeceksiniz. Yani bir yeni başlangıcınız var ama bunun böyle sürpriz, şanslı bir şekilde hayatınıza girecek ve dediğim gibi E, insanlara daha cazip geleceksiniz. E, gücünüze güç katacak yeni bir başlangıcınız var manasına geliyor. O yüzden çok çok önemli. Ne ile alakalı dersiniz? Sizin yükseleninizde ya da güneş burcunuzda olduğu için aslında bakarsanız hani spesifik, e, spesifik olarak şununla alakalı diyebileceğimiz e, bir durum söz konusu değil. E, Burada çok fazla da gezegen yığılması aslında bakarsanız birçok olasılığı da ortaya çıkartıyor. Yani bu ilişkilere dair de olabilir, evlilikle de alakalı olabilir, işte iş hayatınızla ilgili olabilir, kendi işinizi kurmanızla ilgili olabilir, para ve yatırımla ilgili olabilir. Bunun dışında sağlığınızla ilgili, dış görünüşünüzle alakalı ya da taşınmakla ilgili bir planınız varsa bunu da gösterebilir. Yani sizin sizi siz yapan, bütün kimliğinizi ilgilendiren, hayatınızı ilgilendiren, ilişkilerinizi, iş hayatınızı vesaire ilgilendiren bütün konu başlıklarına dair e, olabilir. Her şeyi ilgilendirebilir. Çünkü dediğim gibi yükseleninizde ya da güneş burcunuzda e, olacağı için bu e, yeni ay e, sizi siz yapan her konuya dair olabilir ama her ne olacaksa e, Jüpiter'in buradaki varlığı e, şanslı bir şekilde bunu gerçekleştirebileceğiniz manasına geliyor. E, Uranüs'ün de burada olması sürpriz e, olabileceğini gösteriyor. E, aynı zamanda Venüs'ün de olması hem e, e, özellikle insanlara e, e, daha cazip görüneceğinizi, e, eğer bekarsanız cazibenizin e, artabileceğini de gösterir ilişkiler manasında ya da para anlamında destekleneceğinizi e, gösteriyor. Her anlamda ışığınızın parladığı bir dönemin habercisi Güneş de burada olduğu için ve önemli güçlü kişilerden destek aldığınızı da gösteriyor. Özellikle bunu altını çizerek e, belirtmek istiyorum. Yani hep böyle bir planlamışsınızdır, bir şeyleri bir türlü onu e, gerçekleştirememişsinizdir ama bur- burada e, sürpriz desteklerle, güçlü e, desteklerle, güçlü kişilerden alacağınız önemli desteklerle sürpriz bir şekilde her ne yapmak istiyorsanız kendi hayatınızla alakalı e, bunu gerçekleştirebileceğiniz manasına gelir. E, Uranüs e, boşanma gezegeni de olduğu için ilişkilere, ilişkilere dair özellikle kurtulmak istediğiniz bir ilişki ya da evlilik varsa hayatınızdan yıllarca bıktığınız, böyle artık hani benim hayatımdan çıkmasını istiyorum dediğiniz bir ilişkiniz varsa özel hayatla ilgili, bundan kurtulmak manasına da gelebilir. Aynı zamanda bunu da gösterebilir. Bunu da eklemiş olalım. Şimdi geçelim bir sonraki etkiye. Sonrasında on beş Mayıs tarihinden itibaren görmüş olduğunuz Merkür de Boğa burcuna geçiyor. E, bu ay siz, sizlerin ayı. E, çok çok önemli gelişmeler e, yaşanacak gibi duruyor. Özellikle de Merkür'ün e, on beşinden sonra, sonra buraya geçmesi, her neyi başlatıyorsanız kendi hayatınızla alakalı olarak Bunun böyle resmi, net, e, e, somut bir şekilde geleceğini gösteriyor arkasının. Yani belki bir hani gündem oluşabilir, sonra hani askıda kalabilir gibi düşünmeyin. Bunun böyle so- somut, net, e, hani belgesi olacak, e, e, daha böyle dokunabileceğiniz bir tarafı olacak manasına geliyor. O yüzden e, çok çok önemli bu ayın on beşinden sonraki süreç. Merkür birinci evde en başta kişinin arkasından konuşulanlarla ilgili ona taşınan dedikoduları gösteriyor. on ikinci evden çıkıp birinci eve geçtiği için arkanızdan dönen dedikodular vesaire varsa kaçırdınız, bir kere onlar size bir şekilde taşınacaktır. Bunun dışında her türlü iletişim trafiğinin artması, yeni haberler almak, kişinin yeni kararlar alması, almış olunan kararların insanlara duyurulması, iş hayatını ilgilendiren önemli bir teklif, görüşme ya da toplantı, resmi başvuruda bulunmak, yeni bir ilişki talebi, bir flörte başlamak, söz, nişan, nikah gibi bir merasim, anne ya da baba olma haberi, bir eğitime başlamak, yeni bir iletişim cihazı satın almak, yeni bir araç satın almak, bir anlaşmaya imza atmak, yeni bir belge almak gibi durumlar yaşatabilir e, bu tarihten itibaren diyebiliriz. Hemen sonrasında ise yirmi üç Mayıs tarihinde bir dolunay gerçekleşecek. E, Yay burcunda e, yaklaşık olarak üç derecede, sizin de sekizinci evinizde. Fakat dolunayın yönetici gezegeni e, Jüpiter'i yirmi dokuz derecede sizin burcunuzda Venüs'te kavuşum halinde görüyoruz. Dolayısıyla burada e, yaşanacak dolunay konularının e, Venüs'te bir alakası olabilir. Venüs'te neydi? İlişkileri, e, dengeyi, uzlaşıyı, diplomasiyi, parayı temsil ediyordu. E, bunlar e, e, bağlantılı bir şekilde bu hani bahsedeceğim sekizinci ev konuları üzerinden e, bağlantısı e, olacak şekilde gerçekleşecek e, bu dolunay etkileri diyebiliriz. Dolunaylarda, e, dolunaylarda da hep hatırlar, hatırlatıyoruz, bir kapanış yaşarız de, e, diyoruz. E, sekizinci ev konuları üzerinden e, bir konunun olgunlaşıp artık finalize edilmesi ya da bazı kişi ya da durumların komple hayatınızdan çıkart-, çıkartılması e, gibi bir gündemi ortaya çıkartacaktır. sekizinci ev konuları da yine finansla alakalıdır. Bakın, ee, özellikle ver, e, e, bize verilen borçlarla alakalıdır. E, bizim çalışmadan elde ettiğimiz gelirlerimizle alakalıdır. E, işte yedinci evden sonraki ev olduğu için e, özellikle eş üzerinden, ortaklık üzerinden gelen paralarla alakalıdır. Ya da ailedeki e, miras varsa beklediğimiz e, miras konularıyla alakalıdır. Ya da vergiler, işte nafakalar, sigorta vesaire bu tarz konuları gösterir. Ya da e, bankalardan aldığınız kredi e, ve borçlar varsa bunlarla alakalı süreçleri de gösterir. E, bunun dışında hamilelikle ilgili süreç, süreçler, cerrahi müdahale gerektiren e, sağlık problemleri, Varsa bunları gösterir. Örneğin işte bir ameliyat olmak istiyordunuz, bir türlü e, o nakit e, işte o parayı bulamıyordunuz. Buradaki e, nakit desteğiyle beraber o gereken cerrahi müdahaleyi yaptınız, bitirdiniz, e, o süreci tamamladınız gibi olabilir. E, ya da burası almış olduğum psikolojik danışmanlıkları gösterir. E, bunlar astrolojik ya da okült konularla ilgili de olabilir. Bu tarz e, bir e, düşünceniz varsa yine e, bunu gerçekleştirmek manasına gelebilir aynı zamanda gibi gibi örnekler çoğaltılabilir. Dediğim gibi daha çok finans konularıyla alakalı görünüyor. Ee, özellikle sizin burcunuzda yöneticisinin Venüs'le kavuşum yapması e, bunu gösteriyor diyebiliriz. Hemen sonrasında ise yirmi Mayıs e, tarihinde görmüş olduğunuz Güneş ikinci evinizde İkizler Burcu'nda seyahatine başlayacak. E, yirmi üç Mayıs tarihinde de Venüs hemen arkasından İkizler Burcu'nun ikinci evinizde hareket etmeye başlayacak. Dolayısıyla yirmi Mayıs tarihinden itibaren ikinci ev konuları aktif olmaya başlayacak e, diyebiliriz sizin için. Şimdi e, Venüs ikinci evde neler getirir? Bunlardan bahsedelim. Venüs ikinci evde ilişkisi olmayanlar için güvende hissettiren, özgüven artıran ve değer bilen kişilere e, yönel, yöneldiğimiz zamanları gösterir. Hayatınıza daha fazla rahatlık arzuladığınız için istikrarlı insanlara yönelir, dengesiz insanlardan uzaklaşırsınız. Muhasebeci, bankacı veya mağazacılık sektörü gibi parayla alakalı mesleklerde çalışan biriyle tanışabilirsiniz. Bu transit sırasında parayla ilgili sorunlarınızı halletme fırsatı bulabilirsiniz. Yeni bir iş bulmak, mevcut işinizdeki maaş beklentinizde artışlar ya da ekstra bir gelir kazanmak e, gibi olumlu etkiler yaratabilir. Sanat eseri, yazarlık, müzik veya şiir gibi yaratıcı alanlardan e, ek kazanç sağlayabilirsiniz. Mevcut yatırımlarınızla ilgili değer artışı söz konusu olabilir. Parayla ilgili bankacılık faaliyetleriniz gibi konularda görüşmeleriniz, anlaşmalarınız olabilir. Bu dönemde pahalı takılar, tasarım ürünler gibi lüks eşyalar satın alarak kendinizi değerli hissetmek isteyebilirsiniz. Bu geçiş genellikle ihtiyaç dışı ürünleri satın alma eğilimi oluşturacağı için sonradan pişmanlık uyandırabilir. Dolayısıyla gelir gider dengenizi bozmadan hareket etmek yararınıza olacaktır diyebiliriz. Hemen sonrasında ise görmüş olduğunuz şans, bolluk, bereket gezegeni Jüpiter bir sene kalmak üzere, yaklaşık olarak bir sene kalmak üzere ikinci evinizde İkizler Burcu'nda seyahatine başlayacak yirmi beş Mayıs tarihinden itibaren. dokuz Haziran iki bin yirmi beş tarihine kadar da e, ikinci evinizde e, İkizler Burcu'nda kalacak. Şimdi ikinci evdeki etkisine dair etkileri Ben çok detaylı bir şekilde yıllık e, burç yorumlarımda aktarmıştım. Dolayısıyla burada tekrar etmeyeceğim. E, çünkü aynı şeyler, hani tekrar tekrar e, değinmekte e, değinmeye gerek yok. Bunun yerine ben e, bu videodan sonra e, özellikle e, haritanızın daha özeline inerek e, natal haritanızda e, daha ekstra e, bilgiler e, aktaracağım size. Hemen bu e, videodan sonra onu çekmeye çalışacağım vaktim olduğunda. E, biliyorsunuz e, şimdi Jüpiter İkizler Burcu'na geçecek dedik. E, e, İkizler Burcu'nun yönetici gezegeni de görmüş olduğunuz Merkür. Dolayısıyla hem haritanızdaki Merkür'ün konumu hem de e, Merkür'ün transitleri çok son derece önem kazanacak. Çünkü e, dispozitör konumunda Jüpiter olacak. Bir kere bunlara değineceğim. E, haritanızdaki e, Jüpiter'in konumu, buradan alacağınız etkilere değineceğim. Aynı zamanda İkizler Burcu'nda gezegenleriniz, asteroidleriniz varsa bunlara değineceğim. Dolayısıyla çok daha detaylı haritanızın daha özelinde çok, çok daha özel bilgiler e, olacak. Başka yerlerde göremeyeceğiniz, rastlayamayacağınız. Herkes genellikle ev konuları üzerinden anlatıyor ama ben biraz daha harita özelinde e, ekstra e, bilgiler ekleyeceğim. Dediğim gibi yine ev üzerinden, hani ikinci ev konuları üzerinden ne gibi şanslar elde edeceksiniz bir sene boyunca, bunu öğrenmek isterseniz de yıllık e, burçlarda detaylı bir şekilde bahsetmiştim. Oradan bilgi alabilirsiniz. Burada aynı şeyleri e, tekrar etmek e, biraz e, e, gereksiz olacak. O yüzden tekrar anlatmayacağım. Evet, genel olarak bu ay bu şekilde. Umarım her ne yaşarsanız yaşayın sizin hayrınıza çok güzel gelişmelerin hayatınıza dahil olduğu çok güzel bir ay olur ki öyle de görünüyor. Sizin bile beklemediğiniz çok şanslı sürpriz gelişmeler yaşayacağınız çok özel bir ayda olur, olacaksınız. En iyi şekilde değerlendirmenizi tavsiye ederim. Ee, bir sonraki görüşme, e, videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.